Line TV'den merhabalar. Evet sevgili seyirciler, Bursa Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Mustafa Bozbey, Bozbey Burada projesi kapsamında bugün Yenişehir'de, Yenişehir Demokrasi Meydanı'ndayız. Bozbey bugün yoğun bir gün bekliyordu. Gerçekten sabah 9'dan itibaren birçok ziyaretlerde bulundu. Ancak günün en önemli maddesi bazı ulusal kanallarda çıkan Bursa Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Mustafa Bozbey'in AK Parti'ye katılma konusuydu. Bununla ilgili de bir basın toplantısı düzenledi Sayın Bozbey. İddiaları tabii ki yalanladı. Yanımızda gazeteci Fatih Akbar, bugünün gündemini onunla değerlendireceğiz. Efendim bugün Sayın Mustafa Bozbey Yenişehir'de Bozbey Burada projesi kapsamında önemli görüşmeler yaptı. Ancak gündemin en önemli maddesi AK Parti'ye geçmeme geçmeme konusuydu. Bununla ilgili basın toplantısı düzenlendi. Siz de toplantıyı baştan sonuna izlediniz. Neler söyleyeceksiniz konuyla ilgili?
Aslında son dönemde Cumhuriyet Halk Parti'den AK Parti'ye geçişler üzerine gözler Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı ve Bursa Büyükşehir Belediye Başkanı'na çevrilmişti. Senin de ifade ettiğin gibi özellikle dün ve sabah saatlerinde yaklaşık bir saat öncesine kadar birçok ulusal medya geçti diye çeşitli haberler yaptı. Bunun üzerine de Bozbey bir açıklama yapma gereği duydu. Yaptığı açıklamada gayet kısa ve net bir şekilde bu iddialara gülüyoruz. İşimizin başındayız. Bizim tek işimiz Bursa halkını en iyi hizmetleri değerlendirmek dedi. Bozbey bugün senin de ifade ettiğin gibi Yenişehir'deydi. Yenişehir'de birçok önemli.
Evet, onu sormak istiyorum. Şu anda da Yenişehir Belediye Başkanı ile birlikte hal projesi var. Bugün Bozbey'in Yenişehir'de ne gibi müjdeler oldu? Onu sizinle paylaşalım.
Sabah ilk saatlerde Kaymakam Bey ziyaretinden sonra belediye ziyareti. Akabinde Muhtarlar Derneği Başkanlığı ve muhtarlarla bir araya geldi. Muhtarların çeşitli önerileri, istekleri vardı. Bunlar not alındı. En kısa zamanda acil ihtiyaçların yerine geleceği sözünü verdi Sayın Bozbey. Sonra Ticaret Sanayi Odası'na geçti. Ticaret Sanayi Odası çok önemli projeleri var. Defalarca haber yaptık seninle birlikte. YESAM projesi yaklaşık 3 milyarlık bir proje. Akabinde gıda sanayi 4 milyarlık. YESAM'ın çeşitli ihtiyaçları vardı. Bozbey sorunların takipçisi olduğunu, isteklerini yerine getireceğini belirtti. Yine Ziraat Odası'nda
Özellikle Ticaret Odası'nın isteği bir yol vardı sanıyorum. O da bugün gündeme geldi ve sanıyorum mutlu sona ulaşıldı onunla da.
Evet, Bozbey bunun da müjdesini verdi. Büyükşehir Belediyesi daire başkanları çalışmaları başlattığını ifade etti. Herhalde bir, bir buçuk ay içinde YESA'nın istediği hizmet hayata geçecek. Yine Ziraat Odası'na gitti. Sayın Sadi Aktaş ve Bursa'daki Ziraat Odası başkanları vardı. Onların çeşitli istekleri vardı. Ondan sonra senin bir canlı yayın oldu Sayın Bozbey ile birlikte. Bozbey üstüne basa basa çiftçi için, hayvancı için yapabileceklerini ifade etti. Ondan sonra AK Parti açıklaması oldu az önce belirttiğimiz gibi. Sadece iddialara gülüyoruz. Bunlar iddiadan kaynaklıdır. Özellikle gazetecilere de ufak bir sitem etti Sayın Bozbey. Lütfen doğru kaynağından haberler yapalım. Kulaktan dolma haberlerle kamuoyunu meşgul etmeyelim ifadelerine yer verdi. Birazdan Ercan Özel'i canlı yayına aldık. Ercan Özel de Yenişehir için, sen Yenişehir'de daha eskisin, özellikle hal projesi yaklaşık 30-40 yıldır konuşuluyordu. Şu biz canlı yayında olduğumuz saatlerde Sayın Bozbey'le bir protokol imzalıyorlar. Protokolün içeriğinde neler var? Başkan Özel canlı yayında açıkladı. Tahsis Büyükşehir Belediyesi'ne geçiyor. 2026 yılında muhtemelen çalışmalar başlayacak. Yenişehir Avrupa standartlarında bir hal kazanacak. Yine Yenişehir özellikle Kemalpaşa, Karacabey gibi ilçeler çiftçi ağırlıklı ilçeler. Gübre fabrikasının kurulması için yer tahsisi yapacaklarını ifade etti. Yine yıllardır aynı bir meydan düzenlemesi var. Bu meydan düzenlemesinde çalışmaların başlayacağını ifade etti. Yine özellikle gençlerin beklediği Bey Kafe müjdesini verdi. Önümüzdeki günlerde festival var. Yenişehir Festivali bekliyor. Süleyman Çelik döneminde başlamıştı. Uluslararası Altın Biber Festivali. Bu yılda 10.sü düzenlenecek. 1-9 Eylül arasında. Bozbey yaklaşık 15 dakika önce vatandaşlarla bir araya geldi. Onlar dinliyor. Yayın öncesinde yapmış olduğumuz sohbetlerde kalabalığın %95'i Harun Bey iş bekliyor. Herkesin iş sıkıntısı, aç sıkıntısı var. Diyelim, sözü sana bırakalım.
Çok teşekkür ediyorum. Kolaylıklar diliyorum.
Teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Evet sevgili seyirciler, Başkan Bozbey burada projesi kapsamında bugün Yenişehir'de Sayın Mustafa Bozbey. Günün en önemli maddesi elbette AK Parti'ye geçecek söylentilerine cevap vermesiydi Sayın Bozbey'in. Sayın Bozbey kesin bir dille AK Parti'ye geçmeyeceğini, görevinin başında olduğunu ve bu tür haberlere itibar edilmemesi gerektiğini söyledi. Yenişehir için önemli bir gündü bugün. Sayın Bozbey'in Yenişehir'e birçok müjdeleri vardı. Öncelikle bir hal projesi, tarıma dayalı bir ekonomiye sahip Yenişehir'de hal elbette çok önem kazanıyor. Onun protokolü imzalanıyor şu anda Yenişehir Belediye Başkanı Ercan Özer'le birlikte. Ayrıca heykel meydan düzenlemesi, sıvı gübre fabrikası, özellikle tarıma verdiği desteklerden bahsetti Sayın Mustafa Bozbey. Sayın Bozbey'in bu ikinci gelişi Yenişehir'e. Bozbey burada projesi kapsamında Yenişehir ikinci gelişinde. Ancak bugün sevgili Fatih'in de söylediği gibi yoğun bir katılım var, yoğun bir kalabalık var ve bu kalabalığın %90'a yakını iş için, kendisine, eşine, çoluğuna, çocuğuna iş başvurusu için gelen konuklar, gelen vatandaşlar. Ve Sayın Bozbey de bugün bunları dinleyecek. Dertlere ne kadar derman olur bilemiyoruz. Evet, Yenişehir'den aktaracaklarımız buralar. Yenişehir'den tekrar sizi Bursa'ya merkeze bırakıyoruz.